Deniz Alp. Deniz Alp. Bak bak. Şş. Deniz Alp. Deniz Alp. Bak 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 orada ne var bak. Bak bak bak. Bak bak burada ne var bak bak bak. Bak bak bak. Oğlum ama dövme beni. Şş, bak. Deniz Alp. <laughs> Deniz Alp seni çekiyorum şu anda. Bak her şey kayıt altında. Bak mahkemeye veririm seni. Sürüm sürüm süründürürüm. Lan şş, lan. Ay help. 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 <laughs> Help. Deniz Alp. Her şeyi kayıt altına alıyorum şu anda. Lütfen beni bırakır mısın? Anam. Ay. <laughs> Şş, ısır bir de beni. Ha bir de ısır tam olsun. Mahkemede tam tam şeyimiz olsun.